Bir arkadaşımız abi tabanca ile win al 35K beğeni 1K abone gelir demiş. Ayaz ve abisiyle oynuyoruz bu arada. Ayaz kaç yaşındasın?
8 yaşındayım ben.
Evet.
9 yaşında mıyım hatırlamıyorum.
Ayaz 9 yaşında olduğu için abisiyle birlikte oynuyoruz. Sizler de sizinle görev yapmamı istiyorsanız dediğiniz yaratıcı görevlerin sonuna ID'nizi de yazmayı unutmayın.
Sen vur sen.
Ben mi vurayım? Tamam, bunu ilk kill'i Ayaz için alıyorum o zaman. Ayaz sen galiba biraz hastasın değil mi? Geçer inşallah.
Lösemi hastası.
İnşallah tamam.
Ameliyat olacağım ayaklarımda.
Arkadaşlar sizler de Ayaz'ı dua etmeyi unutmayın bu arada. Hayır, çok zor. Güzel de Ayaz'ı kırmayıp bir maç daha atacağız.
Abi bu arada her beğeni benim için dua olsun.
Duydunuz arkadaşlar, her beğeni Ayaz için bir dua. Ayaz full otomatik silahlarla oynayacak, biz tabancalarla oynayacağız. Böyle karar verdik.
Rapta da biri.
Ah be, olmadı.